O'yes İnşaat Akbük Gayrimenkul'den herkese merhabalar arkadaşlar. Şu an bitişik nizam 0, iki tane villamızın yanındayız. Denize yakın ev arayan arkadaşların dikkatini diyorum. Şöyle bu yandaki komşunuz. Bitişik nizam. Dışarıdan şu taraftan bir göstereyim. Bina böyle şaşırtmalı arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz. Burası ayrı. Satılık evimiz de burası. Yan taraf satıldı. Evimiz 2+1 normalde fakat dışarıdaki bir balkon kapatılaraktan 3+1 pozisyonuna getirilmiş. Evimizin yerleri biraz kirli arkadaşlar, kusura bakmayın. Yağmurlu havada sanırım çamurlu ayakkabılarıyla girmiş arkadaşlar bazıları. Elimden geldiği kadar ben kendim süpürdüm. Evet, burası salon kısmımız arkadaşlar. Güzel kutu gibi bir ev. Düşük bütçeli arkadaşlar için bence ikinci el bir ev alacağınıza gerçekten böyle sıfır bir ev almanızı tavsiye ederim. Ana yola sadece 50 metre, denize 150 metre mesafede bir villa bu arkadaşlar. 8147 metrekare içinde konumlanmış, feshedilmiş bir komparatif villaları bunlar. Hisseleri satın alıp böyle bu tarzda villaları yapıyorsunuz. Hemen burada bir tane gömme rezervuarlı Hilton lavabolu bir WC'miz var. Köşede konumlanmış L tipi bir mutfak. Ankastre, ocak, fırın, bulaşık makinesi, buzdolabı için yerleri hepsi hazır. Yeteri sayıda da dolapları var. Burası maalesef açamadım. Herhalde dil düşmüş. Burada güzel büyük bir, şuradaki camdan göstereyim pardon. Daha net görürüz. Şöyle açayım. Şurası evin arka tarafına bakan güzel bir terasımız var arkadaşlar. Aynı zamanda size ait özel hobi bahçeniz de var arkada. Üstü de terasın pergola ile ekstra kapatılmış, led ışıklar giydirilmiş. Hemen kapatmayla yapılmış yatak odamızı göstereyim size. Zeminde burada bir tane bir yatak odası yapılmış arkadaşlar ekstradan. Şöyle.
Tahmini bir 9-9,5 metrekare var. Yani çift kişilik bir yatak, 3 kapılı bir gardırop çok rahat sığar. Şuradaki limon çamlarıyla zaten sınır ayrılmış arkadaşlar. Bu yan komşumuzun balkonu. Şu bahçe gördüğünüz yer bize ait. Deniz seviyesinde olduğumuz için arkadaşlar deniz seviyesindeki evlerde deniz manzarası olmaz. Onu baştan söyleyeyim. Denize yakın yer istiyorsanız denize yakın bir yer olur. Çarşıya, pazara, markete. Deniz manzarası çok zor. Şöyle yukarı çıkalım. Merdivenlerde de aynı zamanda aydınlatma led ışık var. Yakın bir zamanda doğalgaz gelecek. Görüldüğü gibi doğalgaz sistemleri, kalorifer sistemleri çekilmiş. Eğer elektrikli panjuru ileride taktırmak isterseniz sistemi hazır. Burada şöyle küçük bir balkonumuz var. Sigara tiryakilerinin kullanabileceği bir yer. Yan tarafta görüyorsunuz böyle inşaat çalışmaları var. Örneğin arkadaşlar şu gördüğünüz ev, bu normalde tek değil. Şunun yanındaki arsa, size aydınlatayım. Yanındaki arsa satılık. Şimdi bu arsayı alan arkadaş bu binaya bitiştirip bir villa daha yapacak. 2+1. Bu arsanın satışı da bizde arkadaşlar. O arsaya da ben alayım ben yapayım derseniz bu arsamızın fiyatı da 290 bin lira. Aynı bu evden çıkıyor. Bu evin birebirini yapabilirsiniz. Evet. Çok güzel bir banyomuz var. Hilton. Çamaşır makinesi yeri. Fayanslar çok şık ve mermer görünümünde fayanslar kullanılmış. Evin diğer odalarında hep beyaz. Çok aydınlık. Burada güzel bir çift kişilik bir yatak odamız var arkadaşlar. Gene PVC çift cam, sürgülü kapılar. Arkadaşlar şu gördüğünüz yer zaten hemen ana yol. Onun arkası zaten sahil şeridimiz, yürüyüş yollarının olduğu yerler. Sahil, plaj, deniz hepsi orada. Burası da üçüncü yatak odamız arkadaşlar. Burası da aşağıdaki odayla aynı. Yani bir çift kişilik bir yatak, üç kapılı bir gardırop gene rahat sığar. Normalde tek kişilik bir ebatta. Burada da pencereler vastaslı sanırım. Bir görelim. Evet, şöyle yarım da açılabiliyor.
Terasımıza çıkalım. Terastan size konumumuzu daha net anlatacağım şimdi. Aynı zamanda arkadaşlar buraya da çamaşır makinesi isterseniz koyabiliyorsunuz. Termosifonda da üst bağlantıları her şey yapılmış, hazır. Güzel büyük bir terasımız var. Şöyle L tipi. İsterseniz buraya mutfak koyabiliyorsunuz. Tesisatları çekilmiş. Hatta yarın bir gün kapatırlarsa eğer diye düşünülerekten kalorifer tesisatına kadar çekilmiş arkadaşlar. Şöyle devam ediyor. Burada da hani ısı pompalı, doğalgaz gelmeden evvel ısı pompalı kalorifer sistemi takalım derseniz burada da yeriniz hazır arkadaşlar. Evet, gelelim konumumuza. Hemen şu önümüzdeki evin altı zaten market. Orası ana yol 50 metre. Hemen karşısı da arkadaşlar şu gördüğünüz yerde zaten direkt sahile iniyorsunuz. Yani tam yürüme mesafesinde. Yani taş çatlasın 2 dakikada oradasınız. Evimizin fiyatı arkadaşlar bize özel 675.000 TL. Kesinlikle hani eski bir ev alacağınıza biraz bütçenizi zorlayabiliyorsanız bence böyle bir yer almanızı tavsiye ederim. Kendinize ait güzel yeterli bir hobi bahçesi var arkada. 3+1, 1 WC, 1 banyo. Yeni sahibine hayırlı olsun diyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Sizlere bol bol Akbük'teki en pahalılarından en düşüklerine, bütün bütçeye, herkese uygun evleri paylaşmaya devam edeceğiz. Herkese iyi pazarlar diliyorum. Saygılar, selamlar.